Batı Bulvar Diş Kliniğinden herkese sağlıklı günler diliyoruz. Ortodonti uzmanı Filiz Alaşalvar Saçma'yla ortodonti üzerine sohbetlerimize devam ediyoruz. Filiz Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bizim ve benim de sizlerin de merak ettiği çok önemli bir soruyla başlamak istiyorum. İdeal ortodontik kapanış nedir? Yani ben ne zaman kendimi güvende hissedeyim, benim kapanışım doğru diye düşüneyim. Hocam ideal kapanış nasıl?
Aslında bunu şöyle bulabilir hastalarımız. 2 milimetre üst dişlerin alt dişlerden önde olması ve alt dişleri üst dişlerin 2 milimetre kadar örtmesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu 2 milim olur, 3 milim olur, 1 milim olur. Hani bunlar ideal sınırlar altında.
Kabul edilebilir.
Ama bazen hastalar geliyor, şöyle bir soruyla karşılaşıyorum. Hocam üst üste binecek değil mi dişlerim? Bu tamamen yanlış bir kapanış. Dediğim gibi üst dişler bir miktar 2 milim 3 milim en fazla.
Şu model üzerinden belki gösterirsek.
Evet, hemen şöyle gösterebilirim. Aslında tam olarak bu. Yani üst dişlerin alt dişleri önünde 2 milimetre kadar olması, 3 milimetre kadar olması. Bunun haricindeki bütün kapanışlarımız yanlış. Önden bu şekilde bakabilirler. Yandan ise tam olarak üst dişler alt dişlerin birazcık daha yanağa doğru dışında olması gerekiyor.
Hı hı.
Herhangi bir diş eğer daha içerideyse, daha damak tarafındaysa, üst çene için bahsediyorum. Bu tamamen bir kapanış bozukluğu, çapraz kapanış dediğimiz bir kapanış bozukluğunu işaret eder. Bu bazen sadece bir dişte olabilir, bazen bütün çene olarak görebiliriz.
Hı hı.
Yani alt çenemiz tamamen şu şekilde kayık olabilir ve bu asimetriye sebep oluyor demektir.
Gösterelim inşallah.
Yüzümüzde de bunu belirgin bir şekilde hissederiz. Erişkinse artık bunun çözümü cerrahiye gidiyor. Sadece ortodontik tedaviyle çözemiyoruz ama özellikle küçük çocukları olanlar, yani bu 7 yaşından sonra 13-14 yaşına kadar eğer böyle bir asimetri yüzünde görüyorsa biz bunları ortodontik tedaviyle düzeltebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden tamamen dediğimiz gibi ideal kapanış bu şekilde ve herhangi bir bundan sapan bir diş veya bir çene veya herhangi bir bozuklukta bize gelebilirler.
Peki. Onun dışında da benim çok gördüğüm, kendi klinik muayenemde yetişkinde de gördüğüm, çocukta da çok erken yaşta da fark ettiğim alt diş üst dişin çok gerisinde ya da üst diş alt dişi inanılmaz örtüyor. Böyle örtülü bir kapanış.
Evet. Evet, bunların aslında adlandırmaları da var. Çok örttüğü zaman derin kapanış diyoruz. Yani üst dişler alt dişleri çok örtüyorsa derin kapanış.
Hı hı.
Bu sefer alt çene tamamen hapsedilmiş oluyor ve alt çene büyüyemiyor hiçbir şekilde.
Aynen.
Çok büyük bir problem.
Tam tersi üst dişlerle alt dişler birbirini örtmüyor.
Evet.
Açık kapanış dediğimiz bir şey. Bu sefer dil o araya giriyor veya bu bir alışkanlıktan dolayı da gelişmiş bir şey olabilir. Belki parmak emme, biberon emme, emzik emme uzun süreli bundan dolayı olabilir ve açık kapanış giderek dilin de o araya girmesiyle artabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok büyük bir problem. Veya dediğiniz gibi şu şekilde üst çene çok önde olabilir. Buna sınıf 2 kapanış diyoruz. Üst çene öndedir veya alt çene çok geridedir. Veya tam tersi alt çene öndedir, üst çene geridedir.
Bu da bayağı.
Bunların hepsini bizim yaklaşık olarak 8-9 yaşlarında muayene ediyor olmamız gerekiyor.
Neden 8-9 yaşı sınır kabul ediyorsunuz?
Çünkü büyüme ve gelişmesi devam eden bir çocuk. Biz büyüme ve gelişmeyi yönlendirebiliyoruz yaptığımız apareylerle.
Hı hı.
Eğer alt çene çok gerideyse biz alt çeneyi öne aldırıcı apareyler yaparak büyümesinden, büyüme potansiyelinden yararlanarak bu bozukluğu düzeltebiliyoruz. Ama 11, 12 artık hani 13, 14 bizim için bunu kullanamayacağımız durumlar.
Hı. Geç kalınmış.
O yüzden hani genelde böyle diş hekimleri şöyle diyor derler, hani 12-13 yaşını beklesin, bütün dişler daimi dişleri çıksın ondan sonra başlayalım. Tamamen yanlış çene bozuklukları ve kapanış bozuklukları için.
Yanlış.
8-9 yaş bizim için çok önemli.
Yani o yüzden o sınır kaybetmeden demek ki en kötü ihtimalle 8 yaş civarı bir ortodontik muayene kontrolünü öneriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki gene ben size bir şey soracağım. Derin örtülü kapanışım var. Yani şöyle üst dişlerim alt dişlerimi çok örtüyor. Bunun bana yaptırmadım veya benim çocuğum da var yaptırmadım. Ne yaşarım? Hani yaptırmayayım, ne olabilir en kötü ihtimalle?
Şöyle alt çenemiz hapsediliyor dedim ya. Yani o dişler tarafından, üst dişler tarafından sınırlandırılıyor büyümesi. Bu sefer ne oluyor? İleride eklemlerde rahatsızlık. Yani çünkü alt çene büyümek istediği kadar büyüyemiyor. Bu sefer eklemlere yük biniyor.
Aa.
Eklem rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Onun haricinde bazen o kadar derin kapanış artıyor ki alt dişler üstteki damağa değiyor ve üst damağı tamamen harap ediyorlar. Bu sefer periodontal yani diş eti problemleri ortaya çıkmaya başlıyor.
Diş köklerine.
Estetik açıdan zaten hani sıkıntılı bir durum. Her çiğnediğinizde damağa değen dişler veya üstte değen dişler sebebiyle alt dişlerin kökleri çok ince yapılıdırlar. Travmaya uğruyor. Bu sefer onların kaybına, diş eti çekilmeleri artı diş kayıplarına sebep oluyor gibi gibi.
Aa. Yani aslında basit bir teşhisle kolayca çözülebilecek şeyi kaçırdığımız zaman çok uzun sonuçları olan, kötü sonuçları olan durumlarla karşılaşmamız mümkün oluyor.
Evet. Evet.
Peki başka bir soru daha hocam. Hani bize çapraşıklıkla geliyor hastalar. İşte şu kliniğe gittim, dediler ki diş çekecek ama ben çocuğumun dişlerini çektirmek istemiyorum.
Evet.
Ama hani çapraşıklık var. Burada hasta sağlam diş kaybını duyunca bir geri çekiliyor. Bu neden hani sağlam diş çekilmeli mi gerçekten ortodontik tedavide ya da çekilmesinin hastanın çiğnemesine, fonksiyonlarını yerine getirmesine bir zararı var mıdır?
Kesinlikle yok. Şöyle söyleyeyim, biz aslında ortodontik tedavilerin %50'sini çekimli tedavi olarak yaparız.
4 dişe kadar diş çekimi yaparız. Evet, genelde hep bu korkuyla geliyorlar ve çektirmek istemiyorlar, böyle doktor doktor geziyorlar çekilmesin diye ama asıl çekilmemesi problem oluyor.
Evet. Problem.
Çünkü neden çekiyoruz? Yer olmadığı için çekiyoruz. Bazı yer elde etme yöntemlerimiz var ama bunun bir sınırı var. Bu sınırı aşan durumlarda biz mecburen diş çekimi yapmak zorundayız. Evet, genelde bunu yaparken eğer ağızda sağlıksız bir diş varsa, atıyorum dolgulu, çürük, kanallı bir diş varsa onu tercih ediyoruz ama bazen de sağlam dişi çekiyoruz ama dediğim gibi yer olmadığı için zaten o haliyle kalırsa veya çekimsize zorlarsak bu sefer başka ortodontik problemlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Hem hasta için hem tedavi süreci için bu çok daha yanlış bir seçim oluyor. Çekimi yaptıktan sonra en çok korkulan şey şu: boşluk kalacak mı hocam? Hayır, kesinlikle kalmayacak.
Heh, bir de bu.
Biz onu zaten tel tedavisiyle beraber o kalan boşluğu da kapatıyoruz. Yani hem çapraşıklığı gidermiş oluyoruz ve herhangi bir boşluk da kalmamış oluyor. Bunu anlayacak mı hastalar? Hayır. Yani dışarıdan göründüğü zaman sanki eksik dişi yokmuş gibi olacak.
Eksik diş.
Ancak bir diş hekiminin koltuğuna oturur da ağzını açarsa o zaman diş hekimi diyecek ki aa evet, sen çekimli bir ortodontik tedavi görmüşsün. Ve herhangi bir çiğnemesinde bir sıkıntı olmuyor. Çünkü biz zaten kapanışını ona göre ayarlıyoruz. Sıkıntı olmayacak bir şekilde. Fonksiyon ve estetik olarak en doğru şey bu olduğu için aslında ortodontistler bunu öneriyorlar.
Yani o zaman çekimli tedavilerden hiçbirimiz korkmuyoruz.
<laughs> Evet.
Eğer ortodontistimiz bu şekilde öneriyorsa, olması gereken buysa yaptırmaktan vazgeçmiyoruz. O zaman biz bu kıymetli bilgileriniz için size çok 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 teşekkür ediyoruz. Ben de çok, çok ciddi aydınlanıyorum sayenizde.
Ben teşekkür ediyorum.
Hastalarımı da daha güzel aydınlatacağımı düşünüyorum. Herkese Batı Bulvar Diş Kliniği olarak sağlıklı ve güzel gülüşlü günler diliyoruz.
İyi günler. <laughs>